İki Adam ve Kayseri Times kurucusu Mesut Beyazıt'ın yanındayız. Mesut Bey, bizimle alakalı görüşlerinizi alabilir miyiz?
Kentmedia ile çalışmak, samimi söylüyorum, net söylüyorum, bana huzur veriyor. Niye? Birincisi, bakın bu sektörde en eskilerden bir tanesiyim. İlk başlayanlardan bir tanesiyim. Sizin gibi kurumsal varlığını sürdüren, böyle anlık çıkıp mantar gibi anlık kaybolan değilsiniz. Ve insana huzur veriyorsunuz. Niye? İşi de biliyorsunuz. Kandırma ya da hile politikasıyla değil, gerçekler politikasıyla hareket ediyorsunuz. Ben Kentmedia deyince aklıma huzur, güven ve istikrar geliyor.
Kazanımlarınız ne oldu?
Şöyle, bir kere hani işi bilmeniz insanı rahatlatıyor. İşi bildikten sonra da gerçekten geri dönüş alıyorsunuz. Ne demek bu? Ben sizinle Google çalışıyorum, AdWords çalışıyorum, S E O çalışıyorum. E şimdi bizim bünyemizde birkaç markamız var. İki adam olarak biz bir reklam ajansıyız. Arama motorunda ön plana çıkmak için de ihtiyaç duyuyorsun ve bunu gerçekten hissediyorsun. Daha dün bile beni bir arayan oldu. Ben sizi internetten buldum, ilk sırada siz çıkıyorsunuz diyor. Bu güzel bir şey.